Öncelikle tebrik ediyoruz. Zor bir maç olacağını biliyorduk e, zaten. Yorgunluğumuz da vardı. E, şimdi turu atlayan taraf Fenerbahçe oldu. Hem karşılaşmayı hem de turu nasıl değerlendirir?
Well, congratulations. We knew that it's going to be a difficult game because we had also some tiredness, but we managed to qualify today. What would you like to say about qualification, about our game as well?
Yeah, we are happy, of course, for the qualification. Uh, yeah, we, we expect the game like this because they, they didn't have nothing to, to lose in this game. After three zero first game, you know, uh, the team always come like, uh, like to play for a life, and uh, yeah, we expect that. Uh, we are happy for the qualification, but we, we try to win in the end the game, because we if you win, you know, you, you have to get used to win, and that's, that's important for the team. But I'm happy, and uh, yeah, we, we keep going, keep continue, and uh, that's important. Important, it's always performance of the of the team, and I think we, we did good, and but we can improve.
Elbette tur atladığımız için çok mutluyuz. Zor bir maç olacağını bekliyorduk. Çünkü onların kaybedecek hiçbir şeyi yoktu. Özellikle ilk maç üç sıfır bittikten sonra agresif ve her şeylerini ortaya koyacak şekilde oyuna başlayacaklardı. Dolayısıyla bunu bekliyorduk ve tabii ki de tur atladığımız için çok ama çok mutluyuz. Aslında maçı galibiyetle tamamlamak isterdik. Çünkü bizim açımızdan kazanma alışkanlığı çok ama çok önemli ama netice olarak elde etmiş olduğumuz bu neticeden dolayı, yani tur atladığımız için çok mutluyuz. Tabii ki de bu şekilde devam edeceğiz. Burada en önemli şey takımın göstermiş olduğu performans. Bana göre iyi bir iş çıkardığımızı düşünüyorum ama tabii ki geliştirmemiz gereken noktalar da var.
Çok teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Evet, röportaj bitmeden hemen bir başka röportaja geçelim. Yusuf Akçiçek bizlerle beraber. Yusuf, tebrik ediyoruz. Bugün de harika bir gol attın. Bir önceki karşılaşmada asist yapmıştın. Şimdi golle tekrar devam ediyoruz yolumuza. Ee, hem tur için hem de karşılaşma için nasıl değerlendirirsin? Sen de harika bir şekilde performans sergilemeye devam ediyorsun ama e, kısaca da olsa nasıl değerlendirirsin?
Öncelikle e, turu geçtiğimiz için çok mutluyuz. E, şimdi önümüzde son altı turu var. Son altı turunda da en iyi şekilde ülkemizi temsil etmeye çalışacağız. Gidebildiğimiz kadar son noktaya kadar final oynamak istiyoruz. E, onun dışında tabii e, nasıl söylesem, ben de gol attığım için çok mutluyum. E, takıma en iyi şekilde katkı sağladığım için çok mutluyum. Tabii ama önemli olan e, takımın performansı. Zaman zaman e, topu rakibe verdik, zaman zaman topu bizde kaldı ama genel olarak e, oyun istediğimiz gibiydi. Şimdi önümüzdeki e, maçlara konsantre olacağız.
Çok teşekkür ediyoruz Yusuf. Tebrik ediyoruz seni. Evet, karşılaşma sonrası hem Milan Skriniar hem de Yusuf Akçiçek bizlerle beraberdi. Sözü tekrar İstanbul'a merkez stüdyoya bırakıyoruz.